Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber yepyeni video hoş geldiniz. Sizlerle beraber ye Minecraft'ta nasıl mod indirilir onu göstereceğim. Mod nasıl indirilir arkadaşlar? Hemen e, sizin için bir iki tane uygulama lazım. Ya da e, benim tercih yani iki tane uygulama lazım yani. E, bir uygulaması e, Block Launcher her zaman gibi. E, bir de Modus M C P bu. Sonra da e, ilk önce onları indiriyorsunuz ücretsiz ikisi de. Hemen Modus M C P'ye giriyorsunuz. Şunu biraz da aşağı sola çekebilirsem eğer. Modus M C P'ye giriyorsunuz. Biraz uzun sürecek çünkü çok fazla. Şimdi bir yüklenmesi fazla uzun sürüyor. Dur, internetin çekmesi için bir hmm, e, bir hemen şimdi M C P'ye yeniden girelim. Arkadaşlar çekmiyor yani internet. Niye çekmiyorsun? Niye çekmiyorsun internet? Yani siz ondan indirebilirsiniz ama e, ondan da tercih ederim. Tavsiye ederim. Yani istediğiniz yapın. Buraya böyle bir şey, istediğiniz herhangi bir şeye girin yani. E, buraya girin. İstediğinizi yapın. İşte portal günü yapmak istiyorum diyorsunuz. Portal gününe girip bir tane basıyorsunuz. Bunu yapmak istiyorsunuz değil mi? Medya bakın şu en üsttekine basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. E, bekliyorsunuz. Bekleyelim. Ya da bu, bu mod olmuyor. Mitch Cars. Ee, bu da olmaz arkadaşlar. Şey yapalım lan. Ee, botun. Botun niye? Tamam, bunu yapalım arkadaşlar yani. Ya, dur lan. Arkadaşlar yani. Ya. Üf. Hmm. Hmm. Durun şuna bakalım. Tamam, bunu yap yapalım diyorsunuz. Mod diyorsunuz. Mod. Ee, giriyorsunuz. Ee, böyle bir şey açıyor. Ee, sonra da şuraya tıklıyorsunuz dolanda. Sonra tamam diyor sizin için indiriliyor diyor. Yukarı çıkıyorsunuz. Doluyor şu an. Ee, şimdi şunları temizleyelim direkt. Ee, e, şimdi bir temizleyelim. Ee, donsun bu. Bunu sonra dolarken bunu kapatabilirsiniz. İstediğiniz gibi kapatın. Ee, şimdi nasıl yapacaksınız? Ee, işlem tamam. Buna basıyorsunuz. Ee, Block Launcher adına kırmanız lazım. Hmm, denge patlatını. Durun. Evet, tamam. Kurdum. Ee, dur bir şuna girelim lan. Bunu şuna çekeye girelim. Ha tamam girelim. E, bunu da tavsiye edelim ben size. E, şimdi herhangi biri yapın. E, ne yapalım? Televizyon.
Ne yapalım arkadaşlar? Aa, pelerin modu lan. Çok seviyorum. Pelerin moduna giriyorsunuz. Install diyorsunuz. Ee, o da olacak. Yani biraz yavaş olacak ya. İnternetimiz çok çekmiyor arkadaşlar ya. Yani biraz yavaş olacak ama size de yavaş gelecek. Tamam, buraya giriyor böyle bir şey. Import diyor. Import diyorsunuz geri. Sonra size e, Minecraft bloklar açın, Minecraft B'ye girebilir misiniz diyor. Girin, girin diyor. Girin diyorsunuz. Ok deyin siz yeniden. E, giriyor. Bekleyin. Gerisi. Hmm, bekle. Giriyor. Sonra şu anahtara tıklıyorsunuz. Manage mod B diyorsunuz. Bekliyorsunuz. E, girsin bakalım bu siz. Girsin. Hocam neye girmiyor? Yani giriyor değil mi? Girdiği zaman onun adı neydi? E, ne yapmıştık ben? E, şuydu. Factorium V altı. Buna girip bas, bir tane basıp enable diyorsunuz. Bekliyorsunuz az bir şey. Hmm. E, e, tamam. Böyle şey olunca tam geri çıkıyorsunuz daha yani. Bir şey kalmadı. Bunlar da geçin siz. Bunlar benim giriyorsunuz. Neydi? Şimdi bir tane bölüm kuruyorsunuz. Giriyorsunuz bölümünüze. Bir tane bölüme girin. Ee, kurulmuş bölüme. Girin. Ee, internet çekmiyor bilmiyorum. Heh, çekti. Tamam. Tamam, şunları geç. Arkadaşım bu error niye verdi? Tamam. Şimdi arkadaşlar yaptığınız zaman e, tamam yaptınız değil mi? E, şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız? Onu yaptınız o modu. E, şu an mod bu burada yüklüyüm. Ne modu yapmıştık biz? Pelerin değil mi? Pelerin moduna giriyorsunuz. E, pelerin modu şu an açık. Yani pelerin modu açık da şey yani gö- niye göstermiyor? Arkadaşlar pelerin yapmanız lazım. İnternetten pelerin yapmanız lazım. Hmm, o uzun süre onu göstermeyeceğim. E, pelerin yap modu yaptık bu sefer de. Yani böyle yaptık bu sefer. İzlediğiniz için teşekkürler. E, videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz ve bye bye.